Değerli takipçilerim, esenlikler. Ne olmuştu? TBMM Genel Kurulu'nda önceki gün Ermeni soykırımı tartışması yaşandı. DEM Parti Mardin Milletvekili George Aslan, Talat Paşa için yapılan anıta ilişkin on binlerce Ermeni için bir anıt dikilmesi gerekirken onların ölüm emrini veren biri için anıt dikilmesini kabul etmiyoruz dedi. Şu terbiyesiz dönmenin söylediklerine bakın. Benim vergimle maaş alacaksın, bir de utanmadan benim milletime iftira atıp mecliste savunmaya çalışacaksın ha? Derhal milletvekilliği düşürülmeli ve Yüce Divan'da yargılanmalıdır. Bunlar tarihte de böyleydi. Osmanlı'nın yanlış siyaseti sayesinde millete sadık oldular. Ellerine fırsat geçtiği an Türkleri katlettiler. Esas soykırımcı kendileridir. Bizi kancıkça arkamızdan vurmuşlardır. Tehcir olmasaydı belki de bir tane Türk kalmayacaktı. Her zaman bu dönmelere, hain ve işbirlikçilere karşı uyanık olmalıyız. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin. Benden bu kadar. Yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.